Tükenmez kalem. Kim ne zaman icat etti? Tükenmez kalem ne zaman ve kim tarafından icat edildi? Gelin hep birlikte tükenmez kalemin icat hikayesine yakından bakalım. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yaşadığınızı düşünün. Ailenize ya da bir arkadaşınıza mektup yazacaksınız. Dolma kalemi aldınız elinize ve başladınız yazmaya. Derken hay aksi, kalemden mürekkep sızıyor. Mektubunuz mahvoldu. Yeni bir kağıt alıp başka bir dolma kalemle tekrar başladınız yazmaya. Aman, bu kez de elinizi yanlışlıkla kağıda sürdünüz ve mürekkep geç kuruduğu için kağıdın her tarafına dağıldı. Canınızı sıkmayın. Dünyanın başka bir yerinde benzer sıkıntıları yaşayan Biro kardeşler icatlarıyla hem kendilerinin hem de sizin sorununuza çare buldu bile. Tükenmez kalem. Tükenmez kalemi kim icat etti? Günümüzden binlerce yıl önce insanlar ucu sivri aletlerle taşların ve kil tabletlerin üzerine yazılar yazdı. Zaman geçtikçe bu malzemeler yerini papirüs, parşömen ve bugünkü kağıda bıraktı. Eski Mısırlılar yazı yazmak için ince kamış şeritlerinden yapılmış ucu sivri kalemler kullanıyordu. Kalem ucunu ezilen çeşitli bitkilerin suyla karıştırılmasından elde ettikleri mürekkep benzeri sıvıya batırarak yazıyorlardı. Zamanla yazı yazmak için kullanılan aletler de giderek çeşitlendi. Bugünkü kullandığımız tükenmez kalemin icadı içinse yirminci yüzyılı beklemek gerekiyordu. A B D'li John G. Loud bin sekiz yüz seksenli yıllarda tükenmez kaleme benzer bir kalem geliştirmişti. Loud bunu deri üzerinde işaretleme yapmak için kullanıyordu. Ama bu kalem deri üzerinde işe yarasa da iş kağıt gibi pürüzsüz bir yüzeye yazmaya gelince mürekkep sızdırmaya başlıyordu. Dolayısıyla çok da kullanışlı bir ürün değildi.
İlk tükenmez kalem. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Macar gazeteci Laszlo Biro işi gereği dolma kalemi çok fazla kullanıyordu. Mürekkebin kalemin içinden sık sık kağıda akmasından ve kağıt üzerinde geç kurumasından usanan Biro bu soruna çare aramaya başladı. Farklı denemeler yapan Laszlo Biro, kalemin ucuna bir döner bilye yerleştirmeyi düşündü. Bilyenin mürekkebin sızmaması için yuvasına kolayca oturması ama bir yandan da rahatça dönebileceği bir alana sahip olması gerekiyordu. Laszlo Biro düşüncesini başarıyla hayata geçirerek tükenmez kalemi icat etti. Kimyager olan kardeşi George Biro ise daha yoğun olan ve daha hızla kuruyan mürekkep geliştirdi. Biro kardeşlerin icat ettiği tükenmez kalemin bilyesi içinde mürekkep bulunan ince bir tüpe bağlanıyordu. Kalem kağıdın üzerinde hareket ettikçe bilye dönüyor ve tüpten topladığı mürekkebi kağıdın üzerine yavaş yavaş bırakıyordu. Böylece mürekkep kağıdın üzerine düzgün bir şekilde dağılıyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında patenti alınan tükenmez kalem satışa sunulduktan sonra büyük ilgi gördü ve çok sayıda sipariş aldı. bin dokuz yüz elli yılında Marshall Big, tükenmez kalemin lisans haklarını Biro kardeşlerden alarak kendisi üretmeye başladı. Big'in şirketi şu an dünya çapında her gün yirmi milyondan fazla tükenmez kalem satıyor.